İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın dokuz koşulu bir Bursa programında karşınızdayız. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan, ikinci koşuyla birinci beşli ganyan, üçüncü koşuyla birinci üçlü ganyan ve yedili plase, dördüncü koşuyla da ikinci altılı ganyana start vereceğiz. Birinci koşuyla birinci altılı ganyanın başlangıç ayağında üç numaralı Güçlü Çınar, dört numaralı Kafkas Serabı, bir numaralı Afeti Sultan ve sonrasında yedi numaralı Pamucak diyerek ilk ayağa geçebileceğimizi düşünmekteyim. İkinci koşuya geldiğimizde dört yaşlı Arapların bin dört yüz kum dört şartlı mücadelesinde tabela hanesinde, hanesinde iki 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 şeklinde devam eden dört numaralı Tokatiş'in iki bin yirmi üç yılını kazanarak başlayacağını düşünmekteyim ve birinci altılı ganyan üzerinde dört numaralı Tokateş'i birinci banko olarak önermekteyim. Üçüncü koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin şartlı dört bin iki yüz kum mücadelesinde burada da dört numaralı Master Klasman isimli safkanın startla beraber liderliği alıp sonlara kadar direneceğini düşünmekteyim ve birinci altılı ganyan üzerindeki ikinci bankomu ikinci banko olarak önermekteyim. Dördüncü koşuya geldiğimizde ikinci altılı ganyanın startını vereceğimiz bu koşuda dört yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz kum on yedi handikap mücadelesinde yarışın yüksek sürate, süratte geçmesi muhtemel gözükmektedir. Bu tempoların çok yükseklere çıkması durumunda dokuz numaralı Kaptan Cem, sekiz numaralı King Karel, iki numaralı Şenak Yüz kuponlara ayrımsız yazılmalıdır. Sonrasında üç numaralı Bartu Efe, dört numaralı Bayartu, beş numaralı Flashfest ve Gökhan Kocakaya tercihine yedi numaralı kar tanesinde kuponlara eklemek isteyenler ekleyebilir. Bu koşu üzerindeki benim sıralamam dokuz, sekiz, iki, üç, dört, beş ve yeri olanlar, bütçesi olanlar yedi numaralı kar tanesine, kar tanesinde kuponlarına ekleyebilirler. beşinci koşuya geldiğimizde dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz kum handikap on dört mücadelesinde Sürgüntay gibi klas bir safkanın, safkanla ana baba bir kardeş olan Gece Işığı benim bu koşu üzerindeki önereceğim birinci safkandır. Sonrasında rakip olarak tek rakip sekiz numaralı Hedefim diyeceğim. Az hata yapanın kazanmasını beklediğim bu koşuda sıralamam yedi ve sekiz ayrımsız. altıncı koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz kum handikap on dört mücadelesinde üç numaralı Soyurdo Paris eğer ki yarışla beraber liderliği alırsa sonlara kadar direnir ve koşuyu kazanan olabilir. Eğer ki beş numaralı Adavapur'u bu safkana baskı uygularsa iki numaralı İstanbul Light koşunun kazananı olabilir. Bu koşu üzerindeki sıralamam üç çok önde, iki numaralı İstanbul Light tek rakibi. yedinci koşuya geldiğimizde dört yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz kum şartlı üç dişilerin mücadele edeceği koşuda bir numaralı Forever Justin'la sözlerime başlamak istiyorum. Bu safkan uzun süredir kazanamasa da bu grupta kendine göre bir grup bulmuştur. Kazanan taraf olabilir. Sonrasında üç numaralı Lady Karşıyaka eğer ki tempo yükselirse, tempoyu yükseltirlerse bu safkan sonlarda gelir. Son iki yüzde gruba hakim olur ve koşuyu kazanan olabilir. Sonrasında ise önlere yakın gidip virajlarında temposunu yüksel, yükseltecek olan iki numaralı İşin Aslı bu koşunun sigortasını oluşturmaktadır. Koşu özündeki sırama bir numaralı Forever Justin, üç numaralı Lady of Karşıyaka ve iki numaralı İşin Aslı diyerek bu koşuyu da üç safkanla geçebiliriz. sekizinci koşuya geldiğimizde dört yaş Arapların bin dört yüz kum Maiden dişilerin mücadele edeceği koşuda koşu özelindeki sıralamam altı numaralı Miss Duru, dokuz numaralı Ulu Umay, sonrasında dört numaralı Flodik, Flokida ve son olarak da on numaralı Vorona isimli safkanları sizlere önermek isterim. altı, dokuz, dört ve on şeklinde olan sıralamam. Eğer ki iki numaralı Fırtına Makay startta kalmazsa, yarışa iyi bir başlangıç yaparsa Fırtına Makay günün bombasını patlatabilir. Dikkat diyorum. Sıralamam altı, dokuz, dört, on ve yarın, yarın üzerindeki günün bombası iki numaralı Fırtına Makay.
Dokuzuncu koşuya geldiğimizde günün son ayağını oluşturan dört yukarı Arapların handikap on beş mücadelesinde bu yarışın çok süratli geçmesi muhtemel gözükmektedir. bir numaralı Ergüçlü, iki numaralı Kayaların Fatihi, beş numaralı Baskit bir belli bir mesafeden sonra altı numaralı Memo Ağa gibi safkanların tempoyu yükselteceği bu yarışta benim birinci sıradan önereceğim safkan yedi numaralı Fırtına olacaktır. Giden safkanların arkasında bekleyip sonrasında temposunu yükselterek yükselte, yükseltip koşuya hakim olabilir. Furkan Yüksel ne zamandır yarış kazanmıyor. Yarın Fırtına'yla yarışın son yarışı kazanan olabilir. Sonrasında her ne kadar stili rakipleri çok olsa da güç ve kalite olarak bu gruptan daha iyi safkanlarla her zaman mücadele eden bir numaralı Ergüçlü, eğer ki Mahmut Bağ bu safkanı önlere atarsa ilk metrelerde liderliği alıp iki boy iki boy avans alırsa, fazla da üzerine gidilmezse bu safkan da yarışın kazananı olabilir. Sonrasında iki numaralı Kayaların Fatihi, altı numaralı Memo Ağa, eğer, eğer ki önde giden safkanların hemen yanında konumlanıp viraj üzerinde dış kulvarı bulabilirse son iki yüzde sekiz numaralı Hanım Sultan'dan da güzel bir yarış gelebilir. Hanım Sultan da bu koşunun sürprizi olmaya adaydır. Benim bu koşu üzerindeki sıralamam yedi, bir, iki, altı ve sekiz şeklindedir. Tabii yeri olanlara son bir safkan daha önermek istiyorum. Gözden kaçmış ekleme eklemenizi de tavsiye ederim. dokuz numaralı Kılıç Faro ne kadar mesafe kısa olsa da yarışın süratli, süratli gitmesi bu safkanın işini kolaylaştırır. Bakarsınız son yüzde Kılıç Faro dış kulvardan göründü derse yarışı kazanan da olabilir. Tekrar sıralamamı sizlere etmek istersem yedi, bir, iki, altı, sekiz ve dokuz şeklindedir. Herkese yarın Bursa koşu programı üzerinde bol şanslar dilerim.